Ee, Güngör Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar.
Ee, teşekkür ediyorum. Doktor Güngör Kırmızıgül, medikal estetik hekimi. Ameliyatsız vücut germe yöntemlerinden bahsedeceğiz. Ee, yani teknoloji daha nerelere gidecek ben bilmiyorum.
Hı hı.
Her gün yeni şeyler çıkıyor.
Evet, es- özellikle estetikte teknoloji inanılmaz iyi bir yerde artık. Ee, hemen hemen cerrahisiz e, çoğu uygulamayı teknoloji sayesinde yapabilir durumdayız. Bunlardan en artık top dediğimiz noktada ciddi anlamda ameliyatsız vücut germe. Ee, yüksek fokuslu ultrasonla vücut germe. Ee, bugün bundan bahsedeceğim, bunu anlatacağım.
Bahsedelim.
Hı hı.
Ee, peki, hepimiz onun derdindeyiz.
Çünkü yaz ayları yaklaşıyor artık. Hepimiz panikteyiz. Biz, ben Antalya'dan geliyorum. Hepimiz panikteyiz artık. Sarkmalar, hani kilolar verildi kış boyunca ama bu defa sarkmalarla uğraşır durumdayız. İstediği kiloya indikten sonra kişi yine istediği vücut şeklini elde edemediği için bu defa sarkma problemiyle karşı karşıya kalıyor.
Ee,
Bunları düzeltmek istiyor. Ee, herkes cerrahi istemiyor ya da herkes cerrahi için uygun değil. Ee, minimal bir sarkması var. Bu noktada ameliyatsız vücut germe yöntemleri inanılmaz hayat kurtarıcı.
Bunların yanında bir şeylere de dikkat etmek gerekiyor. Şimdi onları konuşacağız. Ee, yaz geliyor, hepimiz bir, bir parça olsun forma girmek istiyoruz haklı olarak.
Hı hı, hı hı.
Ee, şimdi bir de kışın kilo alınıyor.
Hı hı. Evet, doğru.
Alınıyor.
Çünkü hareket biraz daha kısıtlı kış aylarında.
Az kısıtlanıyor, aynen. Yaz öncesi vücudumuzu yaza hazırlamak için neler yapabiliriz? Bunlar neler mesela?
Hı hı.
Hepsi birden mi yapılıyor? Yoksa bölge bölge mi yapılıyor?
Şimdi şöyle, e, yaz öncesi vücudumuzu yaza hazırlamak için yapabileceğimiz tabii ki birçok şey var ama e, bugünkü konumuz e, sarkmalardan kurtulmak aslında. Çünkü kış aylarında evet uzun kollular giyiyoruz, ceketler giyiyoruz, uzun pantolonlar giyiyoruz, uzun etekler giyiyoruz. Bir miktar sarkmalarımızı gizleyebiliyoruz ya da vücuttaki şekil bozukluklarını gizleyebiliyoruz. Ama yaz ayları yaklaştığında hepimiz askılı giyiyoruz, sıfır kol giyiyoruz, kısa kollu giyiyoruz. Kol üstü sarkmalarından kurtulmak istiyoruz mesela. Ya da göbek sarkmalarından kurtulmak istiyoruz, iç bacak sarkmalarından kurtulmak istiyoruz. Ya da hepimizin hemen hemen kadınların yüzde yetmiş sekseninin ciddi bir problemi olan sütyen üstü fazlalıklarından kurtulmak istiyoruz mesela gibi.
Evet.
E, Bunlar için yapabileceğimiz ne var ya da şu anda yöntemler neler?
Yöntemler neler?
E, panikleyen hastalarımız için kışı geçirdiler, cerrahi için aday olsalar bile cerrahi süresini geçirdiler artık. Çünkü havalar ısındı, denize havuza girmeye başladılar. Ameliyat olmak ya da cerrahi yaptırmak isteseler bile bunun için geç kaldılar. Acil eylem planı oluşturmak ya da cerrahi düşünmeyen hastaları yönlendirmek adına yüksek fokuslu ultrasonla tamamen biz, e, ultrasonu biliyorsunuz tıpta çok uzun yıllardır kullanıyoruz. Şu anda estetik teknolojisinde de inanılmaz bir yerde kullanıyoruz. İstediğimiz derinliğe kadar iniyoruz biz ultrasonla. Ve vücutta on üç milim derinliğe kadar iniyoruz. Yani on üç milimetre derinlik aslında cerrahi cilt germe tabakası ve on üç milim derinliğe kadar inebilen tek teknoloji estetikte. O derinliğe inip minik mikrotermal hasar odakları oluşturuyoruz. Vücudun hangi bölgesini germek istiyorsam o bölgesinde, karnı germek istiyorsam o bölgede, kolları germek istiyorsam o bölgede mikrotermal hasar odakları oluşturuyorum. Hasar odakları iyileşirken cilt kendini sıkılaşarak ve toparlayarak iyileşiyor.
Uygulama çok kısa sürüyor. Çok konforlu, ağrı yok, acı yok, ödem yok. Hasta sadece yatıyor.
Termal hasar oluşturuyoruz dediniz ya, oraya takıldım.
<laughs> Korkunç.
Yani, yani mesela o nasıl?
Ee, şöyle mikro, minicik. Hastalarımın çoğu hasta tam sizin programın konseptine de uygun. Dikiş makinesi olarak nitelendiriyor uygulamayı.
He.
Alttan tamamen mesela dikiş makinesi alt dikiş yok.
Ama acı var mı?
Çünkü derindeyiz. Ağrı ve ısı lifleri birazcık daha yüzeydedir. Biz derindeyiz. Ağrı ve acı hissetmiyor hasta. Bu noktada da inanılmaz konforlu ve çok fazla uyguladığım bir yöntem.
Dalgalar mı veriliyor?
Ultrason dalgalarıyla tamamen dediğim gibi odaklayarak, ama normalde biz ultrason dalgalarını görüntüleme amaçlı kullanırız ama burada odaklayarak e, istediğimiz bölgeye istediğimiz yoğunlukta veriyoruz.
Ultrason, ultrason dalgaları. E, karın için yapılıyor, kol için yapılıyor.
Hı hı. Tabii. Kol üstü sarkmaları için yapılıyor.
Başka?
İç bacak için yapılıyor.
Çok iyi.
Dekolte germe için yapılıyor. Karın için yapılıyor. Mesela özellikle gebelikten sonra oluşan sarkmalarda.
Ha, onu, onu çok e, önemsiyorum.
Evet, yani gebelikten sonra bir de e, hem sarkma oluşuyor, hem ciltte yaşlanma oluşuyor, ince kırışıklıklar oluşuyor göbek çevresinde. Tamamen hem sarkmayı toparlıyor, hem kolajen aktivasyonu sağladığı için ince kırışıklıkları toparlıyor, hem germe sağlıyor, hem daha parlak, daha genç bir cilt görüntüsü oluşmuş oluyor vücutta.
E, peki seanslar halinde mi uyguluyorsunuz bunu yoksa tek seferde bir sonuç alıyor mu?
Çok güzel bir kısmını da bu tek seans yapıyorum. HIFU tüm dünyada tek seans yapılan bir uygulama. Zaten altı aydan önce tekrar yapamıyorsunuz. Minimal kalıcılık süresi de iki yıl kadar bir süre. Biliyorsunuz seans seans yapılan uygulamalara hepimizin evet zaman ayırması çok zor. Hasta uyumu çok düşük e, ve yorucu uygulamalar. Tek seansta hasta kırk beş dakika gibi bir sürede tamamen yatıyor, hasta uzanıyor, cilt temizleniyor. Ultrason olduğu için ultrason jeliyle çalışıyoruz. Fragmanda görmüşsünüzdür, bir, böyle minik bir prob cilde oturtuluyor. Gezdirilerek vücutta tamamen atışlar yapılıyor. O işlem kırk beş ila elli dakika aralığında tam, tamamlanıyor, cilt temizleniyor ve hasta kalkıyor.
Sizin sayfanızda bunları görmek e, mümkün mü? Var mı videoları?
Mümkün. Mümkün tabii ki.
Aslında çok iyi oluyor.
Uygulama videoları var, e, işlemin nasıl yapıldığı ile ilgili videolar var, etkinliğiyle ilgili videolar var.
E,
HIFU tüm dünyada, sadece Türkiye'de değil tüm dünyada çok başarıyla kullanılan bir yöntem.
e, bir marka değil değil mi bu söylediğiniz?
Değil.
Bu işlemin adı.
HIFU yüksek fokuslu ultrason demek, teknoloji değil.
Demek. Tamam, oldu. Peki bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Diyelim ki koldan bahsedelim veya göbekten. Göbek seksen santimdi
Hı hı. Hı hı.
geldiğimizde. Ee, ne kadar bir...
Bu uygulamadan sonra daralma oluyor mu?
Evet. Evet, ne kadar mesela toparlıyorsunuz?
Heh. Sarkmayı toparlıyoruz, tamam, gevşekliği toparlıyoruz ama hep söylüyorum hastalarıma, bakın bol, bol ve gevşek olan büyüktür, dar ve sıkı olan küçüktür.
Beden mi işte diyorsunuz? Bir daha, bir daha söyleyin.
Dolayısıyla bol ve gevşek olan büyüktür, dar ve sıkı olan küçüktür. E, bol ve gevşek olan bir şeyi siz sıkılaştırdığınızda tabii ki beden atarsınız. Yani şöyle düşünün, aynı boylarda aynı kiloda iki kadın, ikisi de bir altmış boyunda, ikisi de altmış kilo, biri otuz altı beden giyerken diğeri otuz sekiz beden giyebiliyor.
Ha, güzel.
Dolayısıyla e, sarkmayı toparlarken sıkılaşma da sağladığınız için hastaya beden attırıyorsunuz.
Evet, ben yani çok güzel uygulamalar yapılıyor gerçekten.
Hı hı.
E, kimler bu yöntem için e, uygundur? Yani herkese yapılır mı? Örneğin ben şeker hastasıyım, bana yapılır mı?
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Örneğin kalp hastası veya yeni doğum yapmış birisi.
Hı hı, hı.
Hani bunu bir şey yaparsanız.
Şimdi şöyle, e, aslında ultrason olduğu için, ultrason biliyorsunuz gebelikte fetüsü görüntülemek için kullandığımız güvenilir bir yöntem. Hemen hemen herkese uygulanabiliyor.
Evet.
E, cerrahi istemeyen, özellikle mesela altmış altmış beş yaş üzerinde diyabet var, tansiyonu var, dediğiniz gibi kalp hastalığı var. Ben hiçbir şekilde cerrahi istemiyorum. Kol üstlerim ne kadar toparlanırsa işte ben şu şekilde bir sallanma istemiyorum diyen hastalar için uygun mesela. Gebelik sonrası normal doğum yaptıysa altı ay sonra, sezaryen yaptıysa bir yıl sonrası uygun. E, obezite cerrahisi sonrası inanılmaz başarılı mesela.
Ah, bunu soracağım.
Artık çok tap değil mi?
Son zamanlarda çok yapılıyor obezite cerrahisi.
Evet, obezite cerrahisi sonrası
Özellikle sizin Antalya'da da e, çok e, iyi doktorlar var galiba.
evet çok yapılıyor. Obezite cerrahisi sonrasında cilt altı yağ dokusunu kaybettiği için hasta sarkma normal kilo vermeden çok çok ileri düzeyde ve hasta normal kilo vermenin yanında ciltte bir yaşlanmayla karşı karşıya kalıyor. Yani yirmi yirmi beş yaşında hastaya obezite cerrahisi yapıyorsunuz. Hasta altı ay sonra karnı tamamen altmış altmış beş yaşında bir cilt görüntüsüyle karşı karşıya kalıyor. Çünkü zayıflarken cilt altı yağ dokusunu kaybetmemeniz gerekiyor. Kasın üstteki yağı kaybetmeniz gerekiyor. Eğer siz cilt altı yağ dokusunu kaybederek zayıflarsanız o bölgede yaşlanmaya neden olursunuz.
E, peki ne kadar süre sonra bu ameliyatlardan ne kadar süre sonra e, böyle bir işlem uygulanabilir?
Hı hı. Şimdi ilk üç ay zaten hastanın kilo vermesi devam ediyor.
Evet.
Ee, ben obezite cerrahisi yaptıran hastalara genellikle üç aydan sonra yapalımı öneriyorum. Çünkü daha fazla sarkmadan. Sarkma çok ileri boyutlara ulaşırsa cerrahisiz çözmek mümkün değil çünkü.
Evet. E, bölgeleri söyledik. Sakıncalı olduğu durumlar var mı?
Hı hı. Yok.
Sakıncalı olduğu bir durum yok.
Hı. Hiçbir durum yok. Herkes uygulayabilir. Hep kadınlar üzerinden konuşuyoruz mesela. Erkekler de özellikle göbek bölgesinde kilo verdikten sonra sarkma sonrası yaptırabilirler. Ee, aslında ben çok böyle rutinde söylediğim bir atasözü de vardır. Her kadın kendine bir gün HIFU yaptıracaktır diye.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, boyun falan ne oluyor? Boyunda bir etkisi var mı? Boyuna yapıyor musunuz?
Şimdi yüzü hani yüze de uygulanıyor normalde ama hani bugün e, farklı bir şöyle e, farklı derinliklerde çalışıyoruz.
Onun şeysi var, farklı değil mi? Uygulanışı.
Yani vücutta on üç milimetre derinlikte çalışırken yüzde dört, dört buçuk, üç, üç buçuk milimlerde çalışıyoruz. Tamamen aslında HIFU'yu biz yüz germede, yüz şekillendirmede de kullanıyoruz.
Bunu bir söylemesek diye ben bir şey oldum. <laughs> Ee, söyle, söylemeyin ne olur. Bir daha sö- şey yap, e, RTÜKsel açıdan e, belki bir sakınca doğabilir diye.
Neyi? Pardon, kaçırdım.
HIFU'yu mu söylemeyeyim?
Evet.
Ama şey HIFU, yüksek fokuslu ultrason.
Tamam, e, bir daha söylemeyin e, diye şey yapıyorum. E, uygulama ne kadar sürüyor? Kaç seans olmalı?
Hı hı.
Yani uygulama sırasında hasta yatıyor dediniz. Kaç dakikasını ayıracak buna?
Hı hı. Tek seans yapılıyor uygulama.
Hemen e, gidip evine her şeyini yapabilir mi?
Hemen sosyal hayatına dönebiliyor. Uygulama dediğim gibi kırk beş bölgeden bölgeye değişmekle birlikte kırk beş ila elli dakika aralığında sürüyor. İşlem sonrasında hasta kalkıp tamamen denize girebiliyor, havuza girebiliyor, günlük hayatına devam edebiliyor. Yapılan bölgede iyileşme süreci gerektiren herhangi bir durum söz konusu olmuyor. Ee, uygulamanın sonucu ilk yaptığımız anda hasta yüzde on beş ila yirmisini görüyor. Mesela sağ kolla sol kol arasındaki farkı görebiliyor.
Evet.
Sağ bacakla sol bacak arasındaki farkı görebiliyor ama ortalama yüzde altmış yetmiş oranında, çünkü oradaki hasarın iyileşme süresi var. doksan ila yüz yirmi günde. Ee, yüzde yüz oturması altıncı ayda sonuçlanıyor uygulamanın.
Öyle mi?
Evet.
Ama yani bir toparlanma görüyoruz normalde.
Tabii. İlk yaptığımız anda zaten direkt e, iki bölge çalıştığımız zamanlarda mesela iki kol arasında, iki bacak arasında hasta bariz bir fark görüyor.
Çok güzelmiş. Çok değişik uygula şeyler var.
Dikkat etmesi gereken hani çok bir şey yok ama e, hı hı, hı hı, hı hı.
Neler var mesela yeme, içme, sonrasında, öncesinde. Öncesinde mesela gelmeden önce.
Gelmeden önce dikkat etmesi gereken hiçbir şey yok hastanın. İşlem sonrasında dikkat etmesi gereken tek şey hamam, sauna, termal otel, buhar banyosu gibi kaynar sıcaktan uzak kalmasını istiyorum hastanın. Ve bol bol su tüketmesini istiyorum çünkü orada dediğiniz gibi hasar kısmı. Bir hasar oluşturduk, o ne kadar iyi iyileşirse sonuç o kadar iyi olur. Hasarı iyileştirmek için mutlaka hastanın bol su tüketmesini, düzenli proteinden zengin beslenmesini öneriyorum. Eğer mümkünse e, kolajeni dışarıdan almasını, içilebilir kolajen desteği almasını öneriyorum. Eğer sigara, alkol tüketimi düzensiz hayatta yaşıyorsa glutatyonlu kolajen kullanmasını öneriyorum. Bunların hepsi uygulamanın sonuçlarının çok daha iyi olmasını sağlayacak tavsiyeler.
Evet. Ee, peki şunu soracağım size. E, diyelim ki gelen kişinin birkaç tane şeysi var. İşte kolum diyor, bacağım diyor, e, göbeğim diyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar aynı seansta uygulanabiliyor mu?
Aynı seansta uygulanabilir.
Yoksa e, tavsiye eder misiniz, etmez misiniz?
Hı hı. Aynı seansta uygulanabilir şöyle, e, il dışından, yurt dışından gelen hastalar var mesela.
Zaman.
Aynı seansta aynen öyle, aynı gün gelip dönen hasta, aynı seansta komple hastanın bütün vücuduna uygulama yapılabilir. Herhangi bir zararı ya da yan etkisi yok.
Evet. E, ilave etmek istediğiniz neler var? E, benim sorularım bitti. E, güzel bir uygulama. Bir soru varmış. Bir dakika. Evet. Ha, çok güzel soruymuş. E, bir seyircimizin sorusu e, var, yukarıdan söylediler.
Hı hı.
İşlem sonrasında bu işlemleri yaptık. Çok mutluyuz. Gayet güzel. İşlem sonrasında tekrar eski haline döner mi sorusu var.
Şimdi işlem sonrasında hiçbir zaman eski haline tamamen dönmez. Ama hayat devam ediyor, yer çekimi devam ediyor, kilo alıp verme devam ediyor. O yüzden iki ila dört yıl aralığında eğer o görüntüyü korumak istiyorsak mutlaka tekrarını öneriyorum ben kişilere.
Peki spor, diyelim ki e, spora başlayacak, bir yürüyüş yapacak.
Hı hı.
E,
Sporla desteklemesi uygulamanın etkisini artırır. Çünkü alttan kasları destekleyerek kasların sıkılaşmasını sağlar. Hatta yapabiliyorsanız pilates, reformer gibi özellikle kaslara yönelik egzersizler yapın diye öneride bulunuyorum hastalarıma.
e, yürüyüş yapsın, spor yapsın.
Tabii. Yürüyüş yapsın, kas egzersizleri yapsın.
E, yeme içme onlardan bahsettiniz.
Hı hı, hı hı.
E, var mı başka soru e, tatlım? Ha, bu yöntemle kaslı bir görünüme kavuşabilir miyiz?
Kavuşamayız. <laughs> Çünkü tamamen bir germe yöntemi, cilt germe yöntemi.
Kavuşamayız Müge. Evet.
Ee, kaslarda değiliz aslında, e, cilt üzerindeyiz. Gerdiğimiz bölge cilt. E, dolayısıyla kaslarda bir aktivasyon sağlamıyoruz. Kaslarda bir hipertrofiye neden olmuyoruz. Kaslı bir görüntüye kavuşamayız ama cilt yüzeyindeki sarkmayı toparladığımızda o kasların daha görünür hale gelmesini sağlayabiliriz.
Evet. E, denize, güneşe e, çıkabilirsiniz diyorsunuz.
Hı hı. Çok rahatlıkla çıkabiliriz. Deniz, güneş tamamen hiçbir yan etkisi olmayan, uygulamadan sonra hastanın rahatlıkla yapabileceği.
Çok çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim, ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Valla daha neler olacak ben <laughs> bilmiyorum. Sonu yok bunların. E, reklamlara gidiyoruz. Reklamlardan sonra buradayız efendim.